Şimdi senin dünyandan gidiyorum. Bu ne bir teslimiyet, ne bir yenilgi, ne de aşkına ihanet. Artık sözlerimiz ölüyor. Gönüllerimiz yas tutuyor. Sorun değil ayrılık acısıyla yanmak. Yanan giden benim hayatım. Ayrılık saatiyle ölümün sarhoşluğu geliyor. Arkamdan ağlayarak, dudakların arasında fısıldama, yokluğumu seyrederek beni bana bırak. Çek elini artık benden, beni kendi yokluğumda bırak. Beni bana bırak, bu benim hayatım. Geri dönmeni isteyen kim ki? Bırak benden geriye kalanları. Zulüm görmüş bir beden, acı çeken bir kalpten ne istiyorsun? Gözlerim yaş yerine kan döküyor. Anla artık, anla bu senin eserin. Yaşadığımsa benim hayatım, benim hayatım. Seninle aramızda olanlar karanlığın gölgesinde kaldı ve sen dünyamın yıkılmasına bir kez daha sebep oldun. Sen hiç acıyı hissettin mi? Ölü birini gördün mü? Seninle benim aramda artık örülü duvarlar, aşılmaz engeller var, engeller var. Kimi suçluyoruz? Günlerimi mi? Yoksa geride bıraktığımız anıları mı? Yoksa kendimizi mi suçluyoruz? Oysa biz kendimizi yaralıyor, kendimizi karalıyoruz. Biz iyiyiz. Böylesi daha iyi. Ben iyiyim, korkma kalbim. Ne kadar üzülsem de, ağrılarım ne kadar büyük olsa da yaşadığım benim hayatım, benim hayatım.
Asla yokluğuna ağlamayacağım. Tek bir söz bile söylemeyeceğim. Beni hayal kırıklığına uğratan birine boyun eğmeyeceğim. Beni, beni bir kez daha incitmesine izin vermeyeceğim. Bana ne yaparsan yap, aldırış etmeyeceğim. Yaşanacak bir hayat varsa o da benim hayatım, benim hayatım. Sessizce sevdiğim zamanlar oluyordu. İç çekiyor, ağlıyordum. Hayatın içinde kaybolmuş, gözlerinde boğulmuş, göğsünde acı çeken bir insanım artık. Artık senin olmadığın bu hayat, yalnızca benim hayatım. Yalnızca benim hayatım. Benim hayatım.